Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın izniyle ilk marşımızı bastık. Hatta elle çalıştırdım arkadaşlar motoru. Patır patır oldu. Tabii bu egzozu değiştireceğim arkadaşlar. Bu egzoz eski. Şu anda evde elimde aynı turbo egzozdan var. Orijinali. 103 turbo egzoz. Onu takacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz Allah'ın izniyle. Saat gibi arkadaşlar. Patır patır sayıyor. Rulmenleri, keçeleri, krank kolu, contaları hepsini değiştirdim arkadaşlar. Silindir hatasızdı. Görüyorsunuz. Egzoz sesinden başka ses yok. Saat gibi sayıyor arkadaşlar motorumuz. Bir de gaz verelim arkadaşlar. Nasıl olmuş sesini dinleyelim.